Sana.
Oha, Kerem Aktürkoğlu arayalım.
Bak bak
Bak bak bak bak. Evet.
Çok güzel. Oha, çok güzel.
Babacığım. Güzel mi? Oldu mu?
Çok mutluyum.
Hadi teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Tamam, böyle
Ama sen gül diye geldik.
Ağlamak yok.
Sen çok büyük savaşçısın kardeşim benim. Hepimiz seni çok seviyoruz, çok dua ediyoruz sana.
Sağ olun, sağ olun. İyiyim abi, daha iyi olacağım sizin sayenizde. Merhaba. Seni çok seviyorum ben.
İyi gördüm seni. İyi gördüm seni ya. Kardeşim ne kadar güçlü müsün sen? Maşallah maşallah.
Daha güçlü olacağım.
Maşallah. Ne zaman iyi maça bekliyor, tamam mı?
Geleceğiz. Hep beraber geleceğiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Çok öpüyorum seni. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Başkanım, ben İstanbul'a gelince sizinle konuşmak istiyorum, olur mu?
Sen şu an transfer bile isteyebilirsin.
İstanbul'a bekliyorum en kısa zamanda.
Geleceğim inşallah, geleceğim.
Sizi gördüğümüz zaman seviniyoruz yani. Yani çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda da buluşuruz tekrar.
Fener maçına geleceğiz başkanım. Fener maçına.
Efendim?
Fener maçına geleceğiz.
Tabii tabii.
Başkanım, İstanbul'a geldiğimde konuşmak isterim sizinle.
Maçı olacak. Tabii ben sizi maça, Fener maçına getireceğim, söz.